Aşığım olduğunu kabul ettiğin an kader senin de sorunun oldu Tibet. Kaderi alıp götüreceksin.
Senin çocuğun olmak feci bir şey.
Ben sizin annenizim.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Senin bakmadığın çocuğa ben bakacağım yani, öyle mi?
Anne.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Güller ve Günahlar yeni bölümün ilk tanıtım fragmanını sizinle paylaşmaya başladık. Az önce yeni bölüm bitti. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? İzleyenler bilir açıkçası. Kitlesinin içerisinde ben de varım arkadaşlar. Ben de bu diziyi çok seviyorum. Önümüzdeki bölümde neler olacak? Olaylar daha da çok büyüdüğünü görüyoruz. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.